Ay vallahi çok iyi doyduk. Her şey çok güzeldi.
Bayağı iyi.
Yıldız Aspava'da önümüze çıktı, orada yedik. Çok acıkmışız. Ya sınava gittik. Sonrasında evet ya, ben bir de heyecandan falan hiçbir şey yiyemedim zaten.
Bir şeyler yemeye fırsat olmayınca. Evet.
İnşallah sınavda sıkıntısız şekilde.
Umduğumuz şekilde sonuçlanmıştır.
Aynen inşallah.
Ceketimi giyelim ben.
Hafif hafif de yağmur atıştırıyor.
Ha, açacağım şimdi ceketimi.
Elveda Ankara.
Bundan sonra ne zaman geliriz bilmiyorum buraya açıkçası.
Şu an herhalde Amerika uçağı gibi uçaktayız. <laughs>
Evet, yani ilk defa Boeing 737 ve Airbus'un o A300 modeli sanırım. Yani iki tane bu totalde bir sırada 6 kişinin oturduğu uçaklar harici bir uçağa ben ilk kez biniyorum şahsen. Bak şöyle bir geriye göster.
Şu an burada şöyle göstereyim size. Bir uçak 9 kişi var bir sırada.
Evet.
Çok enteresan. Bizim yani şu an K'dayız. Normalde K diye bir şey yok yani.
Yani işte A, B, C, D, F oluyor. Bizim alışık olduklarımızda büyük büyük bir uçak gerçekten.
Evet.
Yani zaten dışarıdan da belliydi şey.
Çok büyük.
O normal Boeing'lar çok ufak yani.
Evet.
Buna göre.
Gerçekten çok enteresan. Bir koridor koridor. Bize dediler ki sağ taraftan gideceksiniz. Bu taraf yani onların da yani şeyi uçağın kanatları falan bile aşırı büyük. Yani herhalde Amerika'ya falan böyle uçuyorlardır yani.
Evet, tabii.
Bir kez sadece kardeşim Ahmet şey yapmıştı. Amerika'da böyle aynı otobüsler gibi iki katlı uçaklar varmış Amerika'ya gittiğinde.
Hmm.
Enteresan. Sonunda geldik. İstanbul'dayız. Ay başım çok ağrıdı. Uçak inanılmaz büyüktü. Yani gördüğümüz en büyük uçaktı. Hatta yani şey biz aşkım sen şey gördün mü?
İyi.
Hostesler şey yapıyorlardı. Aa diyorlardı bu ne değişikmiş işte su ısıtma makinesi falan.
Kendileri de mi şaşırıyordu?
Kendileri de şaşırıyordu. Aa iyi ki bunu almışlar falan. Acaba yeni gelen bir uçak falan mı bu yani?
Belki olabilir.
Çok değişikti yani gördünüz mü çekebildiğim kadarıyla bilmiyorum ama böyle önü benim koltuğumun önü boştu ve böyle aşağıdan böyle bir ekran çıkıyordu. Yani bilmiyorum. Ben daha önce biz Almanya'ya gitmiştik. Hani orada normal yani sürede kısa olduğu için normal bir uçaktı yani. Ama bu çok değişikti. Beğendik, güzeldi. <laughs> Ben birazcık başım ağrıdı. Neden bilmiyorum artık. Herhalde yorgunluk ve hava değişimi falan da etkisiyle. Ankara'da inanılmaz yağmur yağdı sonrasında. Zaten şey ilk videoda bakıyorum böyle. Aa yağmur yağmıyor falan demişim. <laughs> Öyle bir felaket çıktı ki çok kötüydü.
İşte şimdi bir an önce öyle eve gidip dinlenmek istiyorum. Allah'tan cerrahileri falan yıkamıştık. Onlar hazır. Gerçi gepler kirli ama ceketlerimiz.
Ha, yani.
Neyse giyeriz ya. Bir şey olmaz bence.
Hastane de çok kirli zaten şu an.
Artık dönüşte yıkanır. Çünkü ben kurumaz da yani bu saatte yıkasam sabaha kadar kuruyacağını zannetmiyorum. İşte öyle. Biraz kulağım falan ağrıyor. İşte. Evet, şimdi hastaneye doğru gidiyoruz. Dün akşam bayağı çamaşırlardı, bavul yerleştirmeydi derken geç uyuyabildik yani. O kadar yorgunum ki ya şu an inanılmaz derecede. Of, umarım gün iyi geçer. Gerçekten nöbetten dönünce kesinlikle o kadar iyi dinleneceğim ki. İşte böyle. Günaydın. Şimdi kahvemi içiyorum. Birazdan vizit yapacağız. Evet, şimdi çok acıktım. Öğlen yemeğinde çok bir şey yoktu. Salatasını yedim sadece. Öyle olunca İlter şimdi gidip marketten bir küçük yoğurt almış. Biz artık diyete girdik. <laughs> Akşamları acıktığımızda yoğurt yiyeceğiz. Bir de şöyle bir hindi füme eti. Ben bunu yiyebiliyorum. Çok jambon falan çok sevmiyorum ama hindi füme eti güzel oluyor. Hem de kalorisi şu şekilde. 100 gramında 379 kilokalori varmış. Bu 60 gram. Yani gayet iyi. Ay resmen enerjim düştü. Böyle aç kaldığımda gerçekten kan şekerimden şey oluyorum. Enerjim düşüyor, üşümeye başlıyorum falan. O yüzden böyle bir ara öğün yaptım ki sonrasından cıvıtıp daha kötü şeyler yemeyeyim. Yaşasın yemek yemek. <laughs> Ay vallahi kendime geldim ya azıcık. İyi geldi. Umarım akşam yemeğini yiyebilirim güzel bir şekilde. En kötü dedik ki biraz absürt ama McDonald's'tan falan salata söyleriz. O şekilde bir şey yaparız. Çünkü biz normalde şeyi düşünüyorduk. Yani akşam yemeğinde böyle yarım kilo 650 gram falan böyle büyük boy yoğurt yeriz. İyi tok tutar, iyi olur falan diye. Ama maalesef yokmuş markette. O yüzden küçük yoğurt yedik. Yanında da füme et. Yani protein ağırlıklı beslenmeyi öneriyorlar. İnşallah iyi bir şekilde kilomuzu veririz. Çünkü gerçekten insan rahatsız oluyor. Şimdi İlter'le çok güzel bir şekilde motive olduk. Böyle dedik yani Ankara'dan sonra kesinlikle iyi bir diyete giriyoruz şeklinde. Bakalım belki ay içinde belgelerimizi toparlamak için İzmir'e gitme gibi bir durumumuz olabilir. Umarım gideriz. Çok özledim İzmir'i. Ama İzmir'de nasıl dururuz gerçekten bilmiyorum. Orada da video çekmeye çalışırım. Çünkü İzmir'de inanılmaz özlediğimiz yerler var. Yani bir tane tavuk burgercimiz vardı bizim. O kadar iyiydi ki yani onu biz asla İstanbul'da bulamadık. Onun gibi güzel yapanı. İnşallah hala Duruyordur. Çok çok iyiydi. Sürekli öğrenci köyünü oradan söylerdik. Bir de tabii tavuk pilavcımız <laughs> Cemal abi vardı. Akşamları böyle gelirdi. Pilavı falan olurdu. Çok güzel olurdu. İnşallah yapabiliriz ya. Bomba falan yemeyi de çok özledik Alsancak'ı. Ay inşallah olur. Şimdi ben şey benim böyle İlter böyle hani acaba oraya gitsek mi ay sonundaki bir küçük 3 günlük zamanımızda falan diye konuştuğumuzda hemen böyle heyecanlanıyorum. <laughs> Bana böyle bir şeyi ve minicik söylendiğinde hemen anında böyle onunla ilgili hayaller kurmak, plan program yapmak falan böyle hemen başlıyorum düşünmeye. İnşallah olur. Çok güzel de olur. Umarım ayarlayabiliriz. Evet, herkese tekrardan merhaba. Biz nöbetten gelince bayağı bir uyuduk çünkü çok yorgunduk. Ondan sonra da şimdi birkaç işimiz var. Onları halletmek için dışarı çıkıyoruz. Ay, gerçekten iyi bir yorgunluk attık. Rahatladık. Çünkü direkt uçaktan gelip sonrasında hastaneye gitmek çok yorucu, çok yorucu oldu. Şimdi dışarı çıkıyoruz. Bu arada size ne giydiğimi göstereyim. Şöyle klasik pantolon. Şunu da iyi ki almışım Zara'dan. O kadar çok, yani ben bu kadar baharın uzun süreceğini bilemedim. Ama çok iyi oldu. Dün yani İstanbul'da yağmur yağdı. Bayağı iyi bir derecede. O yüzden insan böyle tişörtle çıkmaya cesaret edemiyor ne olursa olsun. Şimdi çantamı da alıyorum ve dışarı çıkıyoruz.
Ne yaptın?
<laughs> Yine çekiyordum. Allah. No.
Tamam.
Bitti mi?
Bekle, bitirmedim.
Yaşasın.
Lütfen kullanacağınız poşet miktarını
5.
Tamam.
tuşlayın ve girişe basın. Miktarı onaylayın.
Artık bir sonrakinde bunu uygularız. Jet kasa.
Ödeme türünü seçin.
Yanımızda portakal suyumuzu da aldık Migros'tan. Migros'tan sonra biraz böyle bir biz genelde etimizi ay çok kötü. Etimizi genelde teşekkür ederim. Etimizi genelde Makro'dan alıyoruz. Daha doğrusu biz bir kez böyle Migros'tan almıştık buralardan ve et çok kötü çıkmıştı nedense. Ondan sonra Makro'dan aldık ve o et güzel çıktı gayet. Yani Carrefour'sa Makro oralardan alıyoruz. Bildiğimiz yerlerden. Çünkü mesela annemlerin falan genelde hep böyle aldıkları bir kasap vardı. Güvendikleri. Etin lezzetine. Onu alıyorlardı. Biz burada çok öyle bir şey bulamadık. Yani bu marketleri bulabildik ancak. Öyle olunca şey de değişiyor. Yani yerinden yerine de yani fiyatları vesaire aynı olmasına rağmen etin kalitesi gerçekten değişiyor.
Kalitesi.
En son aldığımız böyle hani dedik ki o an böyle bir zorludaydık mı?
Yine Makro Center'dan almamıza rağmen memnun kalmadık ama şimdi.
Evet. Memnun kalmadık. O yüzden şimdi geri Göktürk'ten aldık. O gerçekten İçin daha lezzetli, daha iyiydi. Çünkü en son aldığımız eti yani bitirirken bile açıkçası bir tık zorlandık. Çünkü sert falan böyle bir garip.
Sinirli böyle.
Evet, çok sinirli falan böyle bir kötü bir etti yani. Şimdikiler inşallah her zaman gibi güzel çıkar. Öyle yoldayız. Evet, şimdi eve geldik. Evdeki böyle eşyaları yerleştirme falan yaptık. Bir de hala daha yolculuktan dolayı bavullarımızı böyle yıkanma falan serüveni bitmedi. Çünkü şeylerle çakışıyor. Bu sefer bu cerrahi yıkama, nöbet çıkışı olan şeylerle çakışıyor. Bir yandan da onları olabildiği kadar kurutmaya çalışıyorum. Şimdi bu yolculuktan dolayı bavullarla beraber her şey birbirine karıştı. Yani yıkama <laughs> döngüsü, nöbet çıkışı da eşyalarımızı hemen attığımız için. Şimdi hatta camı falan açtık, böyle daha hızlı kururlar mı acaba diye. Çünkü bir yandan beyazlara da attık. Onların da serilmesi gerekiyor. Ama gerçekten çok yorulduk. Yani nöbet çıkışı dinlensek de böyle bütün gün bu işleri halletmek falan derken bayağı da bir market alışverişi yaptık. Market alışverişini de şu yüzden yaptık. Hani 3 gün 4 gününe gittiğimiz için Ankara'ya hani mümkün olduğu kadar dolapta böyle bir şey bırakmadık yani. O yüzden biraz onu da hallettik. Ay yorulduk valla. Yarın da tekrardan nöbetimiz var bu <laughs> arada. Yani yorgunluğumuz devam ediyor. Bu nöbetlerimiz böyle 4-5 tanesi arda arda yani. Sonuncusu da acil. Bakalım nasıl gelecek, nasıl olacak hiçbir fikrim yok. Aa, size şunu da göstereyim. Çiçek almıştık, size göstermiştim. Ankara'dan dönüşümüzde bir baktım. Tüm böyle küçük küçük tomurcukların hepsi açmış. Çok mutlu oldum. Bir de size onu göstereyim kapatmadan önce videoyu. Bakın, ay çok güzel olmamış mı gerçekten? Gerçi biraz mevsimlikmiş sanırım. Ona biraz üzüldüm ama yani bu hali gerçekten daha da açmayanlar var. Şurada. Yanında da menekşemiz duruyor. Menekşemizde de şöyle küçük küçük tomurcuklar oluşturmuş. İnşallah güzelce büyürler. Evet, video buraya kadardı. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.